Kıvamı güzel.
altı bin beş yüz yirmi iki.
Tabii Magnolia e,
Merhaba gamerlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Noob oyunu oynuyoruz.
puana
Kanka gel sana bir şey göstereceğim. Anam.
Ya ben ne dedim?
Ben vurmadım.
O gün değerlendirdim.
<laughs> Tamam tamam.
Hazır lezzeti her şey hoşuma giderse
Gel ne göstereceğim.
Kötülük
Hani şu mağara adamın olduğu yer var ya.
Yok, hayır, kesinlikle yanlış düşünüyorlar.
Öldüreyim mi onu?
Ben onu öldürüyorum. Yani öldürüyorum artık. Şuradan girelim.
İnşallah.
Ne oluyor oğlum?
Ben giderim.
Gel sana canavar göstereceğim.
Sana tek atıyor.
Canavar göstereceğim gel. Canavar göstereceğim. Oha. Oradan
Sana tek atıyor.
ben de. Kanka gel benimle bir.
Ee, Gülser Hanım sürekli benim
Bak.
Geliyor.
Bak burada sürpriz var.
yaptığım lezzetli olduğunu söylüyor. Hep e, iddiasını çok yanlış buluyorum.
Ben tek gözlü.
E,
Ana. Anam. Ayağım kırıldı yine.
Şimdi bugün bamya çorbası da onları başlangıçta getirdi.
Gelemez ki, gelemez ki. Oh, oh, oh. Gelemiyor.
Dur.
Ay ben kaçacağım.
Geliyorum oraya. Geliyorum oraya.
Aynen Gülser Hanım, e, madem Konya yemekleri de söylemiş, Magnolia ne alakada puan veriyorsun?
Mağara. Ben öldürme.
Bugün baştan aşağı Konya yemekleri yaptım. Israrla e, kurban olmamın bu e, Konya yemeği olmadığını
Öl geber. Öldüm.
Ben dur.
söylüyor. Gülser Hanım bence bu konuda çok
Ben di ben di.
Ya Bacon bir git ya. Aa.
<laughs> Oha canın canın yüzde bir.
Aha bak öldüm. Bak şey.
Tecrübesi varmış ya, bakalım A'dan Z'ye her şeyin çok lezzetli olması gerekiyor.
Pis. Pis creeper hadi be.
Şöyle buyurun.
Ara.
Gülser Hanım buyurun.
Camdan geliyorum.
Ben de garajdan garajı kıramıyorum.
Portalı.
Ne oluyor lan? Aa garaj kırılmıyor he. Sen bana mı ateş ettin? Lan. Değil mi? <laughs> Ne bakıyorsun?
Kanka sana güç kaç kaç geliyor?
Oy. İki.
Bana da.
Gücün senin kaç şu an?
Ne kadar dillere düşmüş on yedi yıllık evliliğim ya.
Gücün kaç?
Çok güzel. Özleşmesi de iyi. Tuzu da gayet yerinde. Etleri de güzel pişmiş. Ama sanki bamyası biraz daha olsaymış, biraz daha pişseymiş daha güzel olurdu. Çünkü et e, bir şey vermiyor.
Vay.
Güzel pişmiş, sert kalmamış ama bamyası biraz geç kalmış.
Şuradan girem.
Biraz daha pişebilirdi.
Garajdan giremiyorum yani.
Gayet iyi pişmiş ama ben de aynı çorbayı tattım.
Aa doğru.
Hı,
E, hiç e,
Hadi lan.
kapıdan giriyorum.
sert falan değil ama biraz daha istiyordu. Biraz daha Olsaydı etin yumuşaklığı ve bamyanın yumuşaklığı
Uy.
Lider geldi.
eşit. Ee, bamya biraz daha haşlansa ne güzel olur.
Nile hani bakayım?
Siz de biliyorsunuz. Ee, şu an gayet tam kıvamda. Çok zaten hafif içli gelmesi gerekiyor bamyanın.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ee, şu an bu şekilde benim yaptığım bamya çorbası biraz daha bamyası biraz daha e, yumuşak oldu.
Nasıl uçuyorum orada? Ha. Yedi bine az kaldı bayağı.
Hani bu şekilde çok fazla diri bırakmadı.
Dibinde dibindeyim.
Hatta kısımları geliyor aldınız.
Gel şu inşaat bölümüne gidelim.
Kısımlarından bahsediyorum ben.
Gidelim.
Zaten çiçek bamya ya. Aynen. Biraz daha yumuşaktı ama tadı, kıvamı, ekşiliği hepsi güzel olmuş.
İnşaat bölümü. Mini bölümü.
Teşekkür ederim. Aklınıza sağlık.
Vay. Ben oyunda yemin ederim.
Ha, biraz daha biraz daha haşlansaymış.
Neyse. <laughs> Şunu öldüreyim.
Bitmez.
Bir. Öldü.
Hı, evet, bitmez onu.
Anam sıkıştı.
Bamya da bitmiyor.
Ya ben
Nasıl saplarını şöyle ters mi çevirip tekrar pişirdiniz?
sıkıştım.
Yani hepsi beraber O zaman şurayı alt üst yapsaydım.
Git kahraman. Kahraman git.
Şurası hamur olur. Zaten ona göre pişirdim. Ee, kavurarak pişirdim, haşladım, pişirdim.
Ol.
Hayır yok, hayır sürekli karıştırdım.
Oğlum.
Tencerede haşlayınca şöyle birkaç kere alt üst yapsaydı. Bir de ya ben çatalın ucuyla mesela şöyle bir e, ipli olduğu için şöyle bir sudan çıkarıp tekrar karıştırdım. Hayır değil kesinlikle. Hani beğen, hayır, hayır hayır bak beğendiğimi söyledim, ifade ettim. Tuzunun, ekşiliğinin, salçasının, çorbanın
Wee.
Sen niye konuşuyorsun?
özleşmesini. Yani hepsini yerinde bulmuş.
Bilmem bana dedi sandım.
Tabii ki bana tabii ki öyle yaptığımı öyle yaptığımı iddia ediyorum.
Ya tamam.
Ama belki bir sıcak belki bir terslik olacak, onu da bilemem.
Wee. Selamun aleyküm bacı.
Belki Rabia Hanım'ın çorbası benimkinden daha güzel olmuş olacak, bilmiyorum.
Git bacı.
Sende de bamya çorbası var o zaman.
Bacım bana ne vuruyorsunuz?
Konya bakacak dediğine göre
Wee. Kanka vincin önüne bak. Vincin ucuna bakacak mı?
Gülser Hanım, demek ki siz de aynı çorbayı çorbayı bastırdınız.
Noob atacağım bak.
Çorbayı ağzımdan kaçırdım. Var bilsinler. Ben Rabia Hanım'dan çünkü daha güzel yapacaktı.
Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Sanki böyle bir mazeret bulmak
Sen saklanmışsın.
Ben geliyorum.
Affedersiniz. Hayır mazeret değil de öyle gibi geldi bana. Ben açıklayayım, ben beğenmediğimi söylemedim.
Acaba bakayım kaça kadar.
Hani var böyle demedim.
Ben de. Ben de bir bakalım.
Beğendim, güzel olmuş her şey kıvamında ama biraz daha bamya, biraz daha dedim ben.
Vur bakayım.
Ölmedi.
Aa burada saplam A yazıyor. A yazıyor.
Kaybolmuş.
Burada burada saplam yazıyor. Sapla ay burada A yazıyor. A yazıyor burada.
Ee,
Bamya fikrimle ben de aynı.
Çok bir garip.
buradan buradan V yazmıyor muydu?
Kıtır kıtır dişime geliyor. Tatlı ve bilen birisi. Ondan
Evet dün burada mal yazıyordu. Şimdi de yani ma yazıyordu.
bamyalar pişmemiş, et pişmiş, o güzel.
Aha! Elle saplamaya getirdim bayağı iyi.
Çorbada çok biraz daha diyorum ben. Biraz da bamya çorbası oldu, bamya yemeğine dönmüş. E tabii e,
Oğlum benim gücüm normalde ba- senden bayağı zayıf.
bamyaları pişmemiş ve kıvamı
Sen nerede oturuyorsun?
Ama çorba bitmesin.
Ne?
Sen nerede oturuyorsun?
Lezzet olarak korumak için ben çorba olarak değerlendiriyorum.
<laughs> Burada.
Bamyanın gerekiyor.
Whee!
Bu şekilde.
Şey, e, hangi dünyada oturuyorsun?
Kıvam olarak güzel. Biraz daha sulu olması lazım yani.
He.
Suyu çok fazla, içeriği çok fazla demek
İstanbul mu?
İstanbul Çekmeköy Taşdelen e, ışıklardan sola dön. Orada bir tane site var. Oraya gir. C blok kat beş daire yirmi iki. Mahalle Güngören galiba.
Herkes de İstanbul'da oturuyor.
Sen?
Hı?
Sen?
Adana.
Adana'da mı oturuyorsun sen?
He.
Hiçbir arkadaşımla da şey gelmedi mi? İstanbul'a denk gelmedim.
E, şunu dediniz, dikkatimi çekti. Keşke saplarını kesseydiniz. Bu çiçek bamya. Zaten bunu hep hazır bir şekilde alıyoruz. Tabii ki hazır
Şurada kadar.
Tam bütün Memo.
Daha önceki programlarınızda hep bamya yapılan ben daha önce
Oğlum bazı...
Terbiyesiz.
Aha! Burada gemi var.
Anne. Aa doğru, korsan var değil mi orada da?
Oha, korsanlar var.
Korsanlara tek atayım.
Evet, tek atıyorum. Korsanlara tek atıyorum.
Başka... Aa!
<laughs>
Anne
Sen verdin. Dur bakayım.
Bir kafan çıktı.
Kafan mı çıktı? Dur bakayım kaç öldürmüşüm. İyi iyi. yedi bin az kaldı. Kanka yedi bin olacağım he.
Ben geliyorum.
Gücüm yedi bin olacak. Şu an
Ben yedi bin yedi yüz dört.
ne dedi?
Dandiniko, Dandiniko.
Çıkın kardeşim. Çıkın kardeşim önümden.
Korsan.
Benim internetim sıkıntı. Eski noob seni öldüreceğim. Eski noob.
Ananı burada kum canavarı var.
Ta.
Bak burada. Bak.
Bakayım.
Burada, burada. Bak.
Adı ne?
Görüyor musun?
Neredesin, göremiyorum seni.
Kanka Adana'yla konuşuyor Allah.
Oğlum ben şu an adadayım, yani gemideyim ben. yedi bin. Gücüm yedi bin. Hoş geldin. Oğlum öleceğim ya, öleceğim. Oğlum burada merdiven var. Arkadaşlar yeni yer gel keşfetmeye başladık. Şunu öldüremek. Aa, öleceğiz, öleceğiz. Oha. Az önce buradan mı çıktım, yine çıktım. Korsan kaptan.
Kum canavarını öldüreyim mi kanka?
Ne?
Öldür bakayım. Neredesin?
Bak görüyor musun?
Kaybettim seni, kaybettim. Dur gör, dur göremiyorum. Sen şeydin. Aa gördüm. Aa!
Bak burada
Burada mumya var. Kum canavarı mı?
canavarı var.
Boyum. Ay.
Öldü kum canavarı.
Oğlum bana tek vurdu.
Bak kum canavarı bak.
Beni
Ne vuruyor? Acımıyor. Ay canım gidiyor. Canavarına bile tek atıyor.
nerede o? <laughs> Gördüm kuleyi.
Sen öldün.
Geldim.
Acaba acaba burada ne var?
Şey ya mı ye ye kum abi. Aa salon var. Salona gidiyorum ben. Oğlum çöle geldik, çöldeyiz. Aa haydutların hepsi burada.
Ah!
Gel gidelim.
Ben sana burayı göstereyim.
Abi bana bir su verir misin? Bir su. Ya bunları kırabiliyoruz mu? Vay.
Ne kıramıyoruz.
He kırdım.
Ah! E ben niye kıramadım?
Bak. <laughs> Aa korsan var. Korsan da var.
Korsan!
Yalnız beni öldüreceksin.
Ah!
Canım yüzde birdi, şimdi sıfır oldu. Ben o canavarlı evdeyim. Hani e, mağara adamı var ya, oradayım.
Ne çabuk.
Adamı çok da öldürecek adamı. Beni biri öldürdü.
Gücüm, se Gücüm sekiz bin olacak.
Benim daha yedi bin, yedi bin yeni oldu.
Sıfır canım.
Benim gücüm yedi bin yeni oldu daha. Daha yedi bindeyim ben. Sana taktı vuruyor bana satayım. Herkes tekte vuruyor.
Ay yirmi kaldı.
Neredesin? Salonda mısın?
Sıfır dokuz. Gibi.
Dur geliyorum salona. Salona geliyorum dur. Geldim salondayım. Eee salonda değilsin.
Mağara adamı beni öldürüyor.
Ba oh. İkisini birden öldürdüm. Ölsene amca.
Ah.
Tüh. Aha. Siyah eldivenim var artık. Artık siyah ve eldivenim var.
Uy çok güzel. Siyah eldiven. Uy siyah eldivenim var. Neredesin? Ben kors ben şey diyeyim. Tek gözlü canavarın olduğu yerdeyim. Onu öldüremem. Onu öldürmek istiyorum. Aç kapıyı canavar.
Ay bana vuruyor kelebek.
Canavar açmasın. Lops. Cyclops yazıyor. Ne oluyor be?
Telefon niye dır yapmıyor?
Bilmem. Benimki de yaptı az önce. Alemişko. Ana canını yarımladım la.
Ay.
Anam bismillahirrahmanirrahim.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü git yürü git yürü git.
Sen lan.
Çık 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 çık. Lan ölmüyor bu. Ne oluyor lan?
Kanka.
Efendim?
WhatsApp'tan aradığında kur gider mi?
Yok. WhatsApp'tan arayınca kontür gitmiyor.
Gitmez.
Normalden gidiyor kontürün.
Ha tamam.
Tamam bekliyorum ara.
Aramalarda diyor.
Ben arayayım mı WhatsApp'tan?
Yok arama arama.
Tamam tamam. Selamünaleyküm.
Aramalardan aramışım biz de konuştuk ya.
Dün bir saat konuştuk.
Yağız kaç yaşında?
Ya. Ne yapmıyor lan?
Ana. <laughs> Kap.
Efe, Efe kaç yaşında?
İşte ne?
Bim, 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 bim.
Ay, oy, ödüm patladı.
Seni kaybettim he. <laughs> Mağara var mı burada? Mağara nerede? Aha. Aa kule buldum ben. Oha.
Ay, kanka kötü var oğlum niye?
Kanka şu an ben kastını buldum. Tampon şeytanı noob. Tampon şeytanı mı? Tampon. Vur bakayım. Kaç kaç. Bu manyak benziyor. Mağara var mı burada, mağara bir yerde? Aa, Aa kapı var. Bakayım.
Aha burada ne var lan?
Ay.
Bana vurma.
Lan bana ne oldu? Oğlum ben noob oldum. <laughs> Noob oldum ben.
Yemin et.
Yemin ederim. Ay yemin etmiyorum lan. Yemin etmek kötü. Oğlum noob oldum, gel bak bana. Bana bak, noob oldum oğlum.
Ana
<laughs> Noob, noob herifim.
ay bir de bu.
Noob herif.
Seni tutarken bugün bir de bu.
Ben şuraya bir bakacağım bakayım.
Böyle vursak.
Ana içeride şeytan var lan.
Bir şey yok.
İçeride şeytan var.
Ay yine aynı konu.
Sesim gidiyor bazen.
Ay çok hızlı. Burası
Yani olabilir bu. Hamur işi. Hamur işi olabilir. Çünkü
Yo, ben çıkmadım, oyundayım.
Ekmek var, et var.
Aa, Poppy Playtime da var. Ona girek mi? Poppy Playtime da var. Videodan sonra ona girek he. Onu da çekeriz.
Yani ben yapmış olsaydım bunu etli yapardım. Kıymalı yapardım. Tabii. Her gün akşam
<laughs> Ne güzel uçuruyorum abi. Fena gitti adam.
Eminim siz ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Her şeye baştan aşağı et yapmışsınız diyeceksiniz. Bak Rabia Hanım.
No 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 I no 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 I no.
Topalak çorbası, arabası çorbası sofrada.
Uy.
Zeytinyağlı, eğer sarma ise e, kuru dolma, e, bizde zeytinyağı.
Aman. Çıkmıştık be, gördünüz mü? Selam aleyküm.
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Pirinç. Örnek veriyorum. Bunlar tabii daha çe- çeşitlendirilebilir. Bu şekilde ilerliyor.
Kastı.
Denge olması gerekiyor. Çok fazla
Ben seni gözetliyorum neredesin diye.
Yağlı, salçalı, etli.
Ay.
Bir denge de kuruyoruz zaten.
Ben evlerdeyim.
Hangi ev?
Arkana bak. Selamünaleyküm. <laughs> Ulan gücüm sekiz bine yaklaştı. Ay pardon.
Benim benim gücüm sekiz bin.
sekiz bin. Ay. Oo. Sen pro'ya bağlamışsın gidiyorsun. Oğlum ben yedi bini sekiz bine çok attı. sekiz bine çok az kaldı lan. Ne?
Kapatıp
Biri öldürdü, ben değil, biri öldürdü. Başka biri öldürdü, ben değil, başka biri öldürdü.
Kapatıp arayayım mı?
İstersen tamam. Ama WhatsApp'tan ara, kontrolün bitmesin. Yuh.
Bak kapatıp arıyorum.
Tamam bekliyorum. WhatsApp'tan ara.
Ne yapayım?
Okey. Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte Noob oyunu oynuyoruz. Kanalımıza. Ya Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dur ben şu tableti bir şarjdan çıkarsam onun yerine telefonu takarım. Yoksa vallahi telefonun şarjı bitecek. Hızlı bitiyor.
Ay.
Kızım Ebru.
Trendyol ev ve ofis alışverişi günlerini kaçırma. Evin için en konforlu, ofisin için en
Der kanka telefonu şarja takıyor.
fırsatlar seni bekliyor.
Alo.
İhtiyaçlarını tamamla.
Alo.
Her ortamda rahat et.
Alo.
Sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması Prima kullandan sıcağı.
Oturuyorum. Ha,
Dünyaya da
yok.
Bezleri sızdırınca nasıl da huzursuz.
Hala devam ediyor.
Prima yüzde yüze kadar sızdırmaz. Üstelik en yakın rakiplerine kıyasla sızdırmaları
Yok, limon yalıyorum sürekli.
Oğlum olmuyor ya.
Prima, sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması.
Tamam. Bye. Tamam, anladım. Yarın olsun da.
Anne gelmeyeceğim. Anne gitmeyeceğim.
Ben şu an ben şu an düşünüyorum.
Yeni adım yüzde yüz yağ temizlemesi ve temizlik sağlar.
Ben bu salak telefon şarj olmuyor.
Kapsamlı destek Redoxon üçlü etki.
Bakalım bir daha.
İçeriğindeki C, D vitamini ve çinko bağışıklığın normal fonksiyonunu
Yine internet gitti, anasının dibindeyim ya. E buna ne oldu? Bir şey oldu bu. Aa oluyor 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 oluyor. Tamam, devam edebiliriz. Aa, tableti ters tutuyor. Selamun aleyküm. Neyse gamerlar, bir burada videomuzun sonuna gelelim. Sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.